Geçmiş olsun. Nasıl oldu?
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Kurban keserken dananın dana boynunu vurdu. Kafayı vurunca ayağımı kırdı.
Ayağına kırdı.
Evet.
Peki, büyük geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Sürekli kurban kesiyor musunuz yoksa?
Evet, her sene kesiyoruz.
Ama ilk defa mı başınıza böyle bir şey geldi?
Evet, ilk defa geldi.
Peki, tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Nasıl oldu?
Kurban keserken barınak çalası geldi, kısıldı.
Arasına kısıldı. Peki, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Nasıl oldu?
Bıçak.
Peki.